Ben düşündüm ki bu piyano senin için çok özel. Ve ben eğer...
Sen benim için iyi bir şey mi yaptığını sanıyorsun?
Ben sadece müziği bırakmanı istemiyorum.
Sen piyanoyu buraya getirdin diye çalmaya mı başlayacağım? Bu kadar basit mi? Bak. Verdiğim kararı kimse değiştiremez. Eğer ben bu piyanoyu isteseydim, kimse bunu bu evden çıkaramazdı. Ama istemiyorsam da kimse bunu bu eve sokamaz. Sen dahil. Anladın mı Hasret? Bu piyano bu eve girmeyecek. Neden, nasıl, niçin bunu buraya getirdiysen bütün gerekçeleriyle al ve götür. Benim için bir daha asla karar verme. Anlaşıldı mı? Kimse benim yerime karar veremez. Sen benim yerime karar veremezsin. Kimse karar veremez, hiç kimse. Anlıyor musun?